Tüm istihbarat birimleri kendine bağlı olduğu halde doğru veya yanlış, eksik veya fazla istihbarat bilgisinin her türlüsü önüne konduğu halde kendisine soranlara ne diyor? Kandırıldım diyor, konuyu kapatıveriyor. Cevap bu. Peki konu vatandaşa gelince durum ne? Vatandaş yargılansın. Hiç umurlarında değil. Sayın Erdoğan'a soracak olursanız Türkiye'de bir buçuk milyondan fazla kişi terör örgütü şüphelisi. Şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar, bakın. Bu sürecin başında Sayın Erdoğan'ın idareye, kolluk kuvvetlerine ve yargıya verdiği bir çerçeve vardı. Artık bütün gücün tek elde toplandığı bir dönemden bahsediyoruz. Bütün güç tek elde toplanmış. Ve sisteme bir çerçeve çizdi. İdareye, kolluk kuvvetlerine ve yargıya. Ne dedi? Bir, kurunun yanında yaş da yanacak dedi. Bunu söyledi. Ne dedi? Acımayın, acınacak duruma düşersiniz dedi. Ben buradan kendisine seslenmek istiyorum. Bir buçuk milyon teröristin olduğu bir ülkeyi siz düşünebiliyor musunuz ya? Siz insanların aklıyla dalga mı geçiyorsunuz? Sizin gücünüz ancak bu ülkede postacı Ömer'e, öğretmen Ayşe'ye, esnaf Mehmet'e, akademisyen Şebnem'e mi yetiyor ya? Bu mu sizin gücünüz, bu mu sizin adaletiniz? Bütün yetkiyi tek elde topladıktan sonra yapacağınız bu muydu bu ülkeye ya? Siz mazlumların ahını alan bir iktidar oldunuz artık. Mazlumların ahını alıyorsunuz. Korkmayacağız arkadaşlar. Bu ülkede, bu ülkede biz bu sorunları çözmek için yola çıktık. Bu yola baş koyduk, baş. Kim ne derse desin. Arkadaşlarım, biz hukukun ve adaletin peşindeyiz. Bir buçuk milyondan fazla insanın terörle suçlandığı bir ülkede ciddi bir adalet problemi vardır diyoruz. Bunu söylüyoruz. Biz bu hukuksuz düzene artık bir son vereceğiz. Türkiye'nin gücü ele geçirenin zayıfı ezdiği bir ülke olmasına bir daha asla müsaade etmeyeceğiz.
Zayıfların, mazlumların, garibanın tepesinde o yargı kılıcını sallayanların elinden o kılıçları alacağız, kırıp atacağız. Yazıktır, günahtır. Ve ülkemizde artık şu nöbetleşe zorbalık dönemine son vereceğiz. Her zaman adalet için en önde bizler mücadele edeceğiz. DEVA iktidarında hak yerini bulacak. DEVA iktidarında adalet ayağa kalkacak.